Önce mavi köşede Bosna Hersekli sporcu Janjanin Boxing Gym sporcusu Sladan Janjanin yapıyor antrenörlüğünü. 36 years old, standing 1 meter 75 tall, weighing 136 kilos. His professional record, 71 bouts, 22 wins, 19 coming in the way of knockout, and 49 defeats. 36 yaşında, 1.75 boyunda, tam 136 kilogram ağırlığında profesyonel boksta 71 maç yaptı. 22'sini kazandı. 19'unda knockout etti rakiplerini. 49 kez mağlup oldu. O bir Herkül. The Hercules Drazan Janjanin. And his opponent in the red corner ve işte rakibi kırmızı köşede. BT Boks Akademi sporcusu Serdar Avcı yapıyor menajerliğini. Bahram Muzaffer ve Bedir Tulgar antrenörlüğünü üstleniyor. 29 years old, standing 1 meter 90 and weighing 114 kilos. His professional record, 7 bouts, 5 wins, 3 coming in the way of knockout, 1 defeat and 1 draw. 29 yaşında, 1.90 boyunda, 114 kilogram ağırlığında profesyonel boksta 7 maç yaptı. 5'ini kazandı, 3'ünde knockout etti rakiplerini. Bir kez mağlup olurken bir kez berabere kaldı. Abdulsamet Salih. Karşılaşmanın ring hakemi Sayın Ayşe Ünal.
Come, boxer. Obey referee commands at all time. Protect yourself at all time. Okay, touch the gloves. Good luck.
Mücadele başlamak üzere sevgili izleyiciler. Ağır siklet karşılaşması
Round 1.
gong sesiyle başladı.
Birinci round.
Bu karşılaşma 6 round üzerinden oynanıyor. Drazan çok acayip bir boksör. Bir sağ kroşe geldi.
Boxer, boxer.
Enseye vurma dedi. Mücadelenin hakemi Ayşe Ünal. Çok dikkatli olması gereken bir maç. Tam bir tecrübe. Alman ne kadar problem çıkarttıysa Onurcan Kabayel'e Janjanin de aynısını yapabilir. Samet Salih'e.
Don't touch the ring.
Sağ kroşe vurdu şimdi sol direk. Sol direk tekrar. Samet'ten, Abdul Samet'ten sol direkler. Sağ kroşe vurdu. Ve Janjanin de Abdul Samet'i yakalar gibi oldu. Bu maçın hemen ardından sevgili izleyiciler, Umut Camkıran'ın maçı başlayacak. Bunu sizlere aktarmak isterim.
Drazan mesafeli bir boks içinde sol direk sağ uzattı Samet Salih. Abdulsamet sol direk atıyor tekrar. Hareketli vaziyette ve bir sağ daha. Ve bir sağ kroşe derken çok iyi bir eskivle kaçıyor Drazan. Knockdown yok. Dengesini kaybetti, düştü. Tutunayım derken Drazan. Sol direk denemeleri var. Pitbull lakabıyla biliniyor. Aynı zamanda Herkül ismiyle de çokça adını duyurmuş bir boksör. 71 maçla bütün boks dünyasına. Journeyman'lerden bir tanesidir. Yani journeyman dediğimiz sürekli boks maçı yapabilen, böyle her hafta maça çıkabilen, bu işi sadece ticaret için yapan ama kazanmak için de her şeyini ortaya koyan boksörler.
Cinderella Man gibi.
Sağlı sollu kroşeler. Sol direk tekrar. Hiç acele etmiyor. Bir sağ bir sol. Bravo Abdulsamet. Rakibinin tecrübesine saygı duyduğu sürece her maçta favoridir. İyi boksörler.
Bilgen, boks bir yumruğun ucunda olan bir spordur.
Abdulsamet sol direk uzattı. İsabet yok. Bir tane daha deniyor. Rakip bu yumruklara yakalanmadı. Sağ direk süper. Bu Janjanin'i gülümsetti. Yakın mesafede tekrar kafa kafaya verdiler.
Break. 10 seconds.
Sağ direk geldi. Sol kroşeyle cevaplamak istedi Drazan. Tekrar aparkat denemesi var. İlk roundu tamamlıyoruz. İlk round geride kaldı. Nasıl geçti bir topuz?
Yani şu anda ortalama baktığımız zaman çok böyle yumruk zenginliği yok. Bana yine aynı hata var. Kısa boylu boksöre karşı uzun boylu boksörün öne vermesi kendini her zaman yapacağı tekniği kaybetmesini gösterir. Her zaman daha distanslı olmanız lazım. Solları kullanıp ne zaman o sana geldiği zaman sağ uzatman lazım. Sağdan sonra kroşeyi yapman lazım. Aparkatı yapman lazım. Ama geliyor, sen de onun üzerine yükleniyorsun. O zaman çarpışma oluyor. Bu çarpışmada ne oluyor? Kaş açılması olur. Bu journeymanler en tehlikeli boksörlerdir.
İkinci round için hazırsak başlıyor.
Second round. Yardımcılar.
Köşende bekle. Corner.
Round 2. İkinci round.
Karşılaşmada ikinci round başladı.
Sol direk şimdi.
Suat hocam ringe dokunuyorlar. Suları alalım aşağı.
Bahram Muzaffer var köşesinde. Abdulsamet Salih'in sevgili izleyiciler. Milli boksörlerimizden
2008 olimpiyatlarında Pekin'de çok başarılı gitmişti. Derece maçında kaybetmişti.
köşesinde yer alıyor sevgili izleyiciler. Çok çok tecrübeli bir isim. Bahram Muzaffer. Sol direk denemeleri var. Şimdi bir aldatmaca fake'inden, fentten sonra bir sağ kroşe denedi Abdulsamet.
Break. Stop. Stop.
Şimdi tekrar yeni bir plan peşinde. Janjanin, Samet bu tuzağa düşmemek çabasında. Enseye bir darbe var burada.
Break.
Sol direk atıyor Abdulsamet. Aparkat tutmadı Abdulsamet'ten. Yine bir Trabzonlu boksör olan Emirhan Kalkan geceyi galibiyetle kapattı. Onurcan Kabayel aynı şekilde Abdulsamet Salih'ten de Drazan karşısında önemli bir galibiyet bekliyoruz. Az önce bir sağ kroşe çenesini yakaladı.
Break.
Abdulsamet'in vuruşunda. Sol direk atıyor tekrar. Bosna Hersek'te yaşıyor. Drazan Bosna Hersek'te. Kariyerinde sevgili arkadaşlar 255 round maçı bulunan bir tecrübe Drazan.
10 seconds.
İkinci roundda tamamlanmak üzere.
Up.
Ensesine bastırma diye uyarı var. Roundu tamamlıyoruz.
Tribünleri görüyorsunuz. Yani seyircileri. 3500 sandalye, koltuk, ringin etrafında 3000 dolaylarında da tribünde.
6 roundun mücadele.
Yani arkada ayakta olanlar da var.
İlk iki round Skandinav'de.
Kapıda olanlar var.
Kapıdakileri saymıyorum bile.
Onları alamıyoruz.
Az sonra başlayacak 3.
Onlardan da özür diliyoruz.
round.
Çünkü biz hesabımızı bilmedik.
Samet için bir destek alkışı alabilir miyiz lütfen Tunceli?
Bilmiyoruz bu stadın ne olacağını. Hesabını bilmediğimiz bir şeyde önünü açtığımız zaman güvenlik zafiyeti olur. İçerideki insanlar da rahatsız olur. Dolayısıyla bu şekilde yaptığımdan özür diliyorum halkımızdan.
Ama bir sonrakinde 10.000 sandalyeyi söz veriyor muyuz?
Ya biz şu an bulabilirsek tabii.
Bulabilirsek bu arada. Bu arada bulabilirsek.
Second yardımcılar.
3500'ü zor bulduk yani.
Zor bulduk aynen.
Ambulans bile nasıl geldi biliyorsun yani.
Round 3. Üçüncü round.
Ama herhalde kendimizi ispat ettik. Bundan sonra çok daha iyi olacaktır. Sol kroşe girişimi vardı. Aparkat geliyor. Maç kızıştı. Tunceli Valimiz Şefik Aygöl'ün bu organizasyona katkısı gerçekten çok büyük. Yani gerçekten her şeyi kusursuz olması için elinden geleni yaptı. Drazan yerde kalıyor ama böyle bir itme var. Drazan knockdown yok. Bunu anlatıyor. Hayır hayır diyor. Bak Türkçe söylüyor, gördün mü? Devam edecek. Sadece ayağa kalkmak istiyor. Devam ediyor. Devam ediyor. Abdul Samet üzerine gitmeye devam ediyor. Sol direkler süper yine. Ense bir vuruş var. Karşılaşmanın 3. raundunda çözülemeyen bir mücadele. Beni dinleyin diye hakem ısrarla uyarıyor. Enseye bir daha vurma diyor. Bir puanını sileceğim yoksa dedi. Ayşe Ünal maçın hakemi. Dişlik düştü bu arada. Zaman kazanmak için oyunlar başladı Drazan'da. Nefes nefese kaldı. Umut Camkıran'ın mücadelesi için artık arada başka maç kalmadı. Bu maçın hemen ardından başlayacak. Sağ sol kroşeler. Drazan İtirazı var Drazan'ın. İki eliyle dirseğiyle itiyor diye. Sol direkler var. Aslında orada Drazan haklıydı. Dirsekle itmek yasak. Şimdi yerde kalıyor ama knockdown yok diyor. Bu kez öyle ciddi bir itme olmadan düştü Drazan. Sağ direk geliyor Abdulsamet'ten. Sağ vuruyor bir kez daha. Ama bu kez yıkıldı. Hakem knockdown yok diyor tekrar. Ve mücadeleyi bitiriyor hakem.
Bitirdi hakem, bitirdi.
Bitiriyor.
Devam edemeyecek.
Karşılaşmayı knockout'la kazanıyor Abdulsamet Salih. 6. galibiyetini elde ediyor. Köşesinde Bahram Muzaffer, Levent Karakoç
Sporculara plaketlerini takdim etmek üzere değerli iş insanı, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Kongre üyesi ve camianın sevilen isimlerinden biri Sayın Ahmet Çağlar ve Erestol Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ertan Torunoğulları ringe davet ediyorum efendim sizleri, buyurun lütfen.
destek veriyorlar kendilerine sevgili arkadaşlar. Şimdi hangi maç başlıyor? Umut Camkıran'ın maçı başlıyor sevgili izleyiciler. Herkes, bütün stadyum, bütün Tunceli, Türkiye'de Umut Camkıran'ı en başından beri destekleyen herkes büyük bir heyecanla bu anı bekliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Abdulsamet Salih'in eli havaya kalkacak.
Kazandığı belli ama bir kez daha resmi anonsla onu ilan etmeli. Hakemin yanında alacaklar şimdi yerlerini. Karşılaşmanın 3. roundunda 2 dakika 24. saniyesinde nakavtla kazandı. Winning by technical knockout in the third round. 2 minute 24 second. Red corner, kırmızı köşe, Abdulsamet Salih.
Tebrikler Abdulsamet. Tebrikler.
Abdülsamet Salih'e plaketi değerli iş insanı Beşiktaş Jimnastik Kulübü Kongre üyesi Sayın Ahmet Çağlar takdim ediyor.
Ahmet Çağlar ekranlarda çok koyu bir Beşiktaşlıdır.
Ve Dražen Janjanin'e de plaketi Sayın Ertan Torunoğulları tarafından takdim ediliyor.
Beşiktaş'a emekleri hiçbir zaman unutulmayacak bir isimdir.
Bosnalı sporcuyu da alkışlayalım hep birlikte lütfen.
Sayın Torunoğlu da hemen orada bakın.
Ve Sayın Çağlar'a ve Sayın Torunoğulları'na da teşekkür plaketlerini
O da Janjanin'e.
Fenerbahçelidir.
Genel Koordinatör Sayın Yavuz Engin takdim ediyor.
O da çok iyi bir Fenerbahçelidir.
Evet.
Organizasyonumuza yapmış oldukları değerli katkılar için. Bosna Hersekli boksörü alkışladık hep birlikte ama
Bak bir şey söyleyeyim mi? Ahmet Çağlar ileride Beşiktaş başkanı olursa da şaşırma.
Olabilir. Çünkü arzuluyor, istekliyor, çaba gösteriyor.
o oldu maçın galibi Abdulsamet Salih.
Zaman zaman tabii. Tebrikler Abdulsamet Salih. Bursa'ya çok selamlar. Annem, babam, ailem hala Bursa'da yaşar benim. Babam Enver Demir de kimi nakavt etti onu söyleyeyim size. Kanseri nakavt etti arkadaşlar. 47 gündür hastanedeydi.
Artık yavaş yavaş beklediğiniz
Babama da buradan selamlar gönderiyorum.
Saygılarımı sunuyorum babaya.
an gelip çatıyor.
Saygılarımı sunuyorum. Sen de iyi bir boksörsün baba. Enver Demir'e buradan selamlar gönderiyoruz.
Az sonra, dakikalar sonra Dražen Janjanin.
Babama da buradan da geçmiş olsun diyorum. Sen eski topraksın, dayanacaksın, kazanacaksın iyice.